Hepinize günaydın, iyi pazarlar. Bu hafta ofisimdeyim. Yaptığımız ameliyatların dokümanlarını toplamak, aynı zamanda da sunumlarımızı hazırlamak için ofise geldim. Pazar günü de çalışıyoruz ve özellikle pazar günü, pazar sohbetlerini ofisimden yapmak istedim. Bu hafta biz çok sayıda artroplasti yaptık. Dolayısıyla da bu protez ameliyatlarını, diz ve kalça protez ameliyatlarından size biraz bahsetmek istedim. Diz ve kalça protez ameliyatları uygun endikasyonda, yani uygun şartlarda yapıldığında hayat kalitesini çok artıran, hastaların günlük hayat aktivitelerini yapmalarını çok kolaylaştıran bir ameliyat yöntemi. Diz protezi ve kalça protezi yapılınca gerek eklem hareket açıklığı geriye geliyor, gerekse hastanın günlük yaşam aktivitelerini yapmaları kolaylaşıyor. Bunlarla alakalı ben birçok konuşma yaptım, bunları dinlediniz. Bu hafta bazı sunumlarımızı da önümüzdeki hafta içindeki bazı sunumlarımızı da protezlerle alakalı yapacağız. Ve toparladım, biz neler yapmışız, nasıl zor vakalar yapmışız, nasıl sıkıntılı vakalar yapmışız ve hastalar memnun olmuş mu olmamış mı biraz bunları kontrol etmek istedim. Diz ve protezi ve kalça protezi olgularında hastanın yaşam kalitesinin arttığını, hastaların günlük yaşam aktivitelerine daha çabuk geri döndüklerini görüyoruz. Fakat bunları ne zaman yapmamız lazım? Bunları artık eklemdeki problem geri dönüşülmez aşamaya gelince yapmak lazım. Ee, tabii ki öncelikle genç hastalarımızda e, eklemin geri dönüşümü mümkün olan durumlarda biz olabildiğince biyolojik yöntemlerle e, hastanın kendi e, hücrelerini kullanarak e, bazen menisküs nakliyle, bazen kıkırdak nakliyle e, ve biyolojik yöntemlerle beraber hastanın eklem sağlığını korumaya çalışıyoruz. Tabii ki ilk amacımız mutlaka hastanın normal eklem sağlığını korumak. Natürel bir şekilde, doğal bir şekilde bunu korumak. Tabii ki ilk amacımız bu. Fakat bazen mümkün olmuyor. Yaş ilerliyor, eklem sağlığı bozuluyor. Hastalar bize geliyor, diyorlar ki hocam eklemi korumak mümkün mü? Biz de dürüstçe söylüyoruz ki eklemi korumanız mümkün değil. Artık ekleme bizim protezle, yani dizine, kalçasına, omzuna yapabileceğimiz protezle bir çözüm bulmak. Tabii ki bu protezlerle, uygun şekilde yapılan protezlerle e, eklemin hareket açıklığı sağlanıyor ve ağrısız bir eklem elde ediyoruz. Dizde ve kalçada ve omuz ekleminde artık yeni jenerasyon protezler gayet iyi sonuçlar veriyor. Dolayısıyla da e, bu protezlerle biz uzun sağ kalım yaparak hastaların eklem sağlıklarını e, normal hayat aktivitesine geçecek tarzda sağlamış oluyoruz. Diğer bir soru şu, bu protezler ne kadar gider? Bazen söylüyoruz, tabii ki bizim söylediğimiz rakamlar e, literatür dediğimiz çoklu olgularla ortaya konmuş protezlerin uzun dönem verileriyle e, netleşmiş ve belki ulusal kayıt sistemleriyle, yani birçok ülkedeki bütün protezlerin kayıt olduğu sistemlerdeki ne kadar süre gidiyor bunların sonuçlarını söylüyoruz. Tabii ki kalçada, dizde farklı sonuçlar var ama uzun gittiğini söyleyebiliriz. Uygun yapıldığında, iyi implantlar konulduğunda, iyi protezler konulduğunda, iyi bir cerrahi uygulandığında, ameliyat sonrasında iyi bir rehabilitasyon yapıldığında iyi sonuçları elde ediyoruz. Dolayısıyla da bunlar bizim açımızdan önemli. Şimdi baştan başlayalım. Hem diz protezinde hem kalça protezinde başlangıçta iyi ameliyat ne demek? İyi planlamayla başlıyor. Hastanın problemin ne olduğunu ve bu probleme karşı nasıl bir cerrahi teknik izleyeceğimizi dizde, kalçada, omuz ekleminde belirliyoruz. Ve bu problemle nasıl bir plan yapmalıyız bunu ameliyat öncesinde belirliyoruz. Ameliyat öncesinde eğer kalça ve dizse muhakkak yük e, bindirerek yapılmış uzunluk grafiklerini mutlaka çekiyoruz. Ve bacağın aksını görüyoruz. Kalçada da dizde de ve bacağın uzunluk e, farkına bakıyoruz. Bazen hastaların her iki kalçaları kireçlenmiş oluyor. Bazen dizler çok eğilmiş oluyor. Muhakkak uzunluk farkları ciddi bir problem oluşturuyor. Veya omuzda kaslar yırtılmış oluyor. Yaptığınız özel tetkiklerle protez tipini değiştirebiliyorsunuz. Tüm bunlarla beraber tabii ki iyi planlama önemli. İşte hastanın problemini dizde, kalçada, omuzda iyi ortaya koymak gerekiyor. İşte bundan sonra iyi planlamadan sonra da ameliyat tekniği netleşiyor ve kullandığınız iyi implantlarla uzun dönem verileri olan, uzun sağ kalımları sabitleşmiş ve literatürde yani bilimsel ortamda ispatlanmış olan protezleri kullanmak gerekiyor. Bu dünyada yaygın olarak protezler olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu protezlerin kullanılmasıyla da e, ameliyat sonrasında e, iyi bir rehabilitasyonla da hastalar günlük hayat aktivitelerine rahatlıkla geçmiş oluyorlar. Şimdi son dönemde diğer bir konu var. Şimdi ona geçmek istiyorum. Robotik cerrahiler. Robotik cerrahi nedir? Robot ne yapıyor burada? Robot mu yapıyor ameliyatı yoksa siz mi yapıyorsunuz? Aslında robotik cerrahi şu. Son dönemlerde çok popüler oldu. İleride de popüler olabilecek gibi duruyor. Şu anda belki yeni evrelerini geçiyor ama ileride de popüler olabilecek gibi duruyor. Bununla beraber burada robotla da yapsa, iyi bir cerrah da yapsa muhakkak kritik bir şey var. Aynı cerrah planlamayı yapıyor. Robotta da planlamayı cerrah yapıyor ve robota bilgileri veriyor.
Normal ameliyatı yaparken de cerrah planlıyor ve bilgileri veriyor. Ve muhakkak ameliyat anındaki sıkıntıları da yine cerrah çözmek zorunda. Dolayısıyla da robot alıp da robot bu ameliyatı bitirmiyor, başlayıp bitirmiyor. Yani hastanın görüntülerini robota yükleyip robotla planlama yapmıyor. Mutlaka cerrahın bu bazı bilgileri robota vermesi gerekiyor. Hesaplamaları o yapıyor. Nasıl bir e, protez konulacağını, nasıl bir kesi yapılacağını o size öneriyor. Bazı, sizin yönlendirmenizle öneriyor. Yoksa robotun bu ameliyatı yapma durumu yok. Tabii eskiden navigasyonlar vardı. Onlar da planlama yaparlardı. Tomografiyle veya röntgenle veya o andaki aldıkları bilgilerle, ortamdaki bir online bilgilerle e, dizde ve kalçada kesiler yapıyorduk. Son dönemlerde dizde, kalçada, belki biraz daha ileri dönemde omuzda robotik cerrahiler daha yaygınlaşacak. Ama şunu söyleyebilirim ki mutlaka ve mutlaka cerrahın iyi planlama yapıp robota vermesi gerekiyor. Dizdeki protezlerden biraz bahsedeyim. Tabii dizde olan eğriliği tomografiyle veya uzunluk grafileriyle veya hastanın o andaki alınan kemiğine saplanan bir takım e, özel markerlardan, giden görüntülerden alınan verilere göre dizde nasıl bir kesi yapıp dizin nasıl düz fizyolojik basması sağlanıyor. Ve buradaki pozisyonlar, açılanmalar sizin verdiğiniz ameliyat öncesi planlamayla ve sizin robot üzerindeki planlamanızla e, oluyor. Dolayısıyla da burada robotun size, sizin robota verdiğiniz verilerle sizin nihayete erdirdiğiniz, yani cerrahın sonuca erdirdiği bir şekilde ameliyat başlıyor. Çok değişik robotik cerrahi metotları var. Birçok firmanın kendine ait yöntemi var ve bunlardan özellikle en önemlisi cerrah. Cerrahın seçtiği yöntem ve şekil burada önemli hale geliyor. Fakat tekrar söylemek istiyorum. Gerek diz protezlerinde, gerekse kalça protezlerinde mutlaka cerrah önemli. Diğeri, cerrahın planlamasına güveniyorsanız, bu eğer deneyimli bir cerrahsa protez cerrahisi iyi oluyor. Bununla beraber muhakkak deneyimli cerrah iyi implantlar, iyi protezler kullanıyor ve sonrasında hastanın kaslarını dizde, kalçada, omuzda iyi çalıştırıp normal günlük hayata geçirdiğimizde de iyi sonuçlar alınmış oluyor. Tabii burada kritik kişi doktorla hasta arasındaki uyum. Yani doktor muhakkak hastasıyla iyi konuşarak ameliyat sonrasındaki süreçte iyi idare etmesi gerekiyor. Böylelikle protez cerrahisi başarıyla sonuçlanıyor. Aslında ismi soğuk bir cerrahi, protez cerrahisi. Hakikaten ismi soğuk. Dolayısıyla da burada bizim uyguladığımız yöntemlerle protezin uygun pozisyonda konulması, dizde, kalçada, omuz ekleminde uygun pozisyonlarda konulması mümkün oluyor. Eğer geri dönüşümsüz bir eklem probleminiz varsa, doktorunuz size planlamada artroplasti yapılması gerektiğini söylüyorsa ve başka bir çıkış yolu yoksa, Elektif olarak, yani acil olmadan düşünüp taşınıp hasta tarafından karar verilerek bu protez cerrahisi yapıldığında e, sonrasındaki iyi bir ameliyat sonrası yönetimiyle beraber hayat fonksiyonlarınızı geri getirebilirsiniz. Unutmayın ki ismi soğuk olsa da sonuçları çoğunlukla çok iyi olan bu protez cerrahilerinde iyi sonuçlar elde ediyoruz. Hepinize iyi pazarlar, kendinize iyi bakın.